Olha a explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sai o bumbum no chão, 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 chão.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Susmaz gönlümün yarası, çık gel Allah'ın belası. Kavuşmak öyle zor değil ki, sadece iki parmak arası. Susmaz gönlümün yarası, çık gel Allah'ın belası. Kavuşmak öyle zor değil ki, sadece iki parmak arası. Bitmedi elem, hep aklımda sabah akşam, yakındayken hep uzaklaşan. Bu mu hikayem? Sen yanımda olmayınca tadım mıydı sadece kaçan? İnanma. Gel hayalim, ben yoruldum yalanları yaşayan, gururumdan bir ömür var, bir de aşkımız yeter bu zamana. Gel varım kaybolalım.
Tamam.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Hüzün geçmişten kalan, aşka kar yazdıran bir alaturka. Bam bıdı bam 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 bıdı bam bam, samsak deveci gömbüdü varsa içimde söyle.
Başındaki sevdanın ben olayım hamali, ben olayım hamali.
Ben olayım ha.
Ey. Ha.
Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Canını canına katarcasına, ölümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana, ille de sen.
<clears throat>
Canını canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana, ille de sen, ille de sen. Bak biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmem diyordu bitti. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım.
Sözler şerefsiz oldu. Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, üzerim nerede? Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi semi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi.
Nasıl oldu gözlerime kandı.
Gözlerime bak çünkü gözlerime la, çünkü gözlerime la.
Nasıl oldu?
Gözlerine kandım, nasıl oldu gözlerine kandım. Döner başım çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la. İnan senden geçemiyorum. Lam gıdı lam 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 gıdı lam lam samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Mini mini bir kuş donmuştu, aldım onu içeriye. Cik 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 atsın diye. Halal bedru aleyna min temiyetil vada vada şükru aleyna. Kalanını bilmiyorum ya. Allahu Allah. Ben bir yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu, bu semti sokaklarını. Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor.
Gözlerime bak.
Gözlerime bak, yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez Gözlerime bak, yalan söyleme gözlerime.
Gözlerime bak. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde.
Yalan söyleme gözlerime bak.
Derdim ne senin, belamı istiyorum belamı bela ya. Lam gıdı lam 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 gıdı lam lam samsak döveci. Atacaksan küçük atı bari yalanları yerim o zaman. Takacaksan elleri.
Bu şarkılara çok güzel beatbox yapılıyor.